Düzce boşanma şampiyonu.
Kemal Bey, biz sizi hesap uzmanı bir maliyeci olarak biliyorduk.
Bu enteresan bir gözlem. E, lokanta sahibinin.
Lokantacı esnafından boşanma istatistikleri almak hesap uzmanı bir maliyeciye hiç yakışıyor mu?
Düzce boşanma şampiyonu, ekonomik krizi daha iyi anlatacak bir veri yok diyor.
Lokantacı esnafından boşanma istatistiklerini alırsanız mahkeme hakiminden de yemek tarifi almanız gerekir.
Geç bunları. Anam babam geç bunları bir kalemde. Bilirim ben yaptığımı.
Kemal Bey, boşanma istatistikleri adliyeden alınır. Adliye kayıtlarına göre Düzce'deki boşanma oranı Türkiye ortalamasının altındadır.